Dışarıdaki arkadaşlar merhaba.
Ha? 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 Uyandı seninki.
Nasılsınız inşallah? Sanırım aramızda böyle kaçırılma gibi tatsız bir olay yaşandı. Olsun, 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 olabilir, <laughs> olabilir. Yani ben şey diyorum ya, unutalım, her şeyi unutalım. Hatta ben unuttum bile. Tamam, yani unutmakla kalmayalım. Bir şeyler daha yapabiliriz. Yani bir şeyler ayarlayabiliriz. Ben bir miktar maddi yardımda bulunabilirim. Yani dört başı mamur bir düğün yapacak kadar mesela. Tamam. Tamam ya, beni tutamazsınız, tamam. Bak bir hediye daha üstüne. Böyle hani yeni çıkanlardan var ya, böyle kavislilerden, böyle dev kocaman ekran televizyonlardan. Üstüne bir de onu koyuyorum. Ha? Şey olursa, soran olursa da bir şey diyelim ya. Damadın değerli bir tanıdığından.
Kavisli televizyon. Derbilerde bize gelirsin, maç izleriz beraber kankuş. Ya tamam sen gelme. Televizyona bir şey fırlatırsın zaten.
Biraz daha konuşursan içeri girer elini ayağını bağlarım senin.
Ee, sakın, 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 ben zaten çok kötü oluyorum burada. Bende şey var, klostrofobi var.
O ne demek lan?
Ya böyle işte hani biz böyle at yarışı falan oynuyoruz ya, bahis falan. İşte onun gibi bir şey.
Nasıl onu? Ne diyorsun oğlum sen ya?
Ya işte boş zamanlarını değerlendirmek için. Çaktın mı?
Hobi. O hobi. Ben de durmuş burada seni dinliyorum. Kız fobili falan bir şey diyor.
Klostrofobi. Yani e, bu bir tür hastalık. Yani kapalı yerde kalma korkusu da derler. Yani bu gibi derdi olan insanlar, yani benim gibi insanlar böyle kapalı bir yerde kaldıklarında, yani burası gibi kapalı bir yerde kaldıklarında e, şey oluyorlar, tedirgin olmaya başlıyorlar, korkmaya başlıyorlar ve zaman geçtikçe nefesleri daralıyor.
Yazık ya yazık.
Hatta panikten ve korkudan ölebilirler.
Tövbe evlerden ırak.
Canım öyle şey mi olur? Kim bir yerde kapalı kaldı diye ölmüş ki? Saçma.
Ya abicim bunlar zengin insanlar. Bunların hastalığı da başka oluyor. Pahalı hastalık. Yani <laughs> içeride şimdi bir şey olur, ölür müdür?
Ya biliyor musunuz ben geçen gün böyle asansörde kapalı kaldım. İnanır mısınız yani sevdiğim adam, yani ileride yuvamı kuracağım adam orada olmasaydı ben orada ölebilirdim. Gerçekten asansörde ölebilirdim. İnanabiliyor musunuz? Ee, ya ben böyle yani sadece genç bir kızın değil, böyle mutlu, evlilik arifesindeki bir genç kızın ölümüne sebep olabilirsiniz. Ki ben düğünümde gerçekten çok kötü bir tecrübe yaşamış bir genç kızım. Ben düğün günü terk edildim. İnanabiliyor musunuz? Hem de nikah masasında. Şimdi bu kadar talihsizliğin üzerine mutluluğu bulmuş bir kıza gerçekten bunu yapmak istiyor musunuz? Yani gerçekten bana kıymak istiyor musunuz?
Tamam, tamam. Ama bak çıtın çıkmayacak. Eğer konuşursan elini ağzını bağlarım, atarım içeriye. Ölür müsün, kalır mısın umurumda olmaz.
Ee, yani ben şimdi düğün parası için kaçırıldım, öyle mi?
Aa, aa, alakası yok. Yani şimdi benim paraya ihtiyacım vardı. Ee, işte arkadaşa geldi. Zaten son ana kadar benim bu işten haberim bile yoktu.
Şimdi ben anladığım kadarıyla siz bu işi para için yapıyorsunuz.
Evet.
Tamam, yani ne kadar lazımsa ben vereyim. Vereyim yani, sorun değil.
Aa, yok yok.
Hani konuşmayacaktın?
Ya havadan sudan konuşuyoruz. Önemli bir şey konuşmuyoruz ki. Önemli olsa...
Ne yapıyorsun?
Ceza veriyorum.
Ya lütfen, o kolye çok önemli, lütfen.
Pahalı bir şey mi?
Hayır, hayır, hayır. Öyle, öyle bir şey değil. Yani parayla ölçülecek bir şey değil. Yani yıllardır bana geleceği günü beklemiş. Böyle özenle saklanmış çok güzel bir hediye. Lütfen, aldığım gün kaybedemem.
Güzel. O zaman doğru bir seçim yapmışım. Bak şimdi. Eğer konuşmazsan kolyeni alırsın. Ama konuşursan bezi ağzına tıkarım. Anlaştık?
Lütfen geri ver.
Çıkartıyorum ben bezi. Sen de bir daha konuşmayacaksın bundan. Geç lan motorun başına hadi.
Bak sen bana kolyeyi geri ver, sana istediğin kadar para vereceğim gerçekten.
Biliyorum.
Ya lütfen, o senin işine yarayacak bir şey değil.
Dediğin kadar değerliyse neden işime yaramasın ki?
Dur, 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 dur. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, tamam, tamam. Sakin, sakin.
Bak gerçekten fena olurum.
Ya ağzını bağladık hala konuşuyorsun arkadaş ya.
Vicdan azabından ölürsünüz.
Ya ağzını açalım bari. Baksana vicdan azabı diyor.
Tamam. Tamam. Ama bak çıtın çıkmayacak.
Ama, ama, ama beni burada bırakmayın ne olur ya. Hah.
Patron geliyor. O gidene kadar buradasın.
Ya kimmiş o patron ya? Kimmiş? Çağır gelsin, çağır gelsin de konuşsun benimle, ne derdi varmış Allah Allah. Çok merak ettim yani ya. Benim gibi insanla kimin derdi olabilir? Çağır.
Anlaştık.
Beni, beni bırakma burada. Ya bırakmayın beni burada. Bırakmayın beni. Kapatma kapıyı. <laughs> Ya. Hadi hadi hadi. Oldu. Hadi hadi. Çık.
Abicim bu kızla ne zaman işimiz bitecek bizim?
Oğlum kaç defa diyeceğim ya sana. Patron tamam haberini verinceye kadar işimiz var kızla işte.
İyi tamam, ben de bir şeyler hazırlayayım o zaman.
Ha bir zahmet hazırla. Lan? Lan? Kaçmış lan kaçmış.
Nasıl kaçmış?
Kapıyı açık bırakırsan kaçar tabii.
Ne? Açık bırakmasaydın da ölse miydi? En azından hayatta olduğunu biliyoruz.
Nereye gitti bu ya?
Sen de iyi bağlasaydın.
Kapıyı açan ben miyim lan?
Her zaman topuklu ayakkabı giyen ben. kırk yılın başı doğru dürüst ayakkabı giymişim. Aferin bana. Artık hep böyle ayakkabı giyeceğim. Yani en azından bazen. Hadi kör talim. Hadi ne olursun bir kere yanılt beni, bir kere yanılt beni. Bir tane araba geçsin ne olur. Hadi.
Ya bir kere de yanılt beni ama.
O kadın ne yapıyor öyle? Yazık, başı belada herhalde. Belli ki bir şeyden kaçıyor. Durup alalım mı?
Durma, durma sakın. Bas git, bas git.
Niye be, ne oldu?
Dur, dur, dur. Beni de al ne olur. Dur. Ay nedir bendeki bu şans ya?
Kim bilir peşinde kimler var. Bizi de mi öldürsünler?
İnanmıyorum sana ya.
Ben doğru olanı yapıyorum. Sen buraların zaptiyesi misin? Polis arıyorum, onlar kurtarsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.